Dünyanın en kısa savaşının sadece otuz sekiz dakika sürdüğünü duymuş olabilirsin. Ama bu çatışmanın perde arkası çok daha ilginç. bin sekiz yüz doksan altıda Zanzibar Sultanı hayatını kaybedince yerine kimin geçeceği büyük bir krize dönüştü. İngiltere, kendi destekledikleri adayın tahta çıkmasını istiyordu. Ancak sarayı kontrol eden Halid bin Bargaş, İngilizlere rağmen kendini sultan ilan etti. İngiltere hemen ültimatom gönderdi. Saraydan çık, tahtı bırak, yoksa saldırırız. Halid bin Bargaş geri adım atmadı. Sarayın etrafını askerlerle ve hafif silahlarla güçlendirdi. yirmi yedi Ağustos sabahı süre doldu. Limanda bekleyen İngiliz savaş gemileri toplarını saraya çevirdi. Ve saniyeler içinde savaş başladı. Saray ağır bombardımana tutuldu. Ahşap yapılar alev aldı. Savunma birlikleri dağıldı. Zanzibar'ın direnmek için neredeyse hiçbir şansı yoktu. Sultan saraydan kaçtı. İngiltere destekli hükümet yeniden kuruldu. Tüm çatışma sadece otuz sekiz dakika sürdü. Ama bu kısa süre bir ülkenin kaderini tamamen değiştirdi.